Sevgili astroloji severler, bugün sizlere iki bin yirmi beş yılının ilk dolunayı olan Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek dolunayı anlatıyor olacağım. Bu dolunay bir kere Yengeç Burcu'nun yirmi üç derecesinde gerçekleşiyor olacağı için haritalarınızda yirmi ile yirmi beş derece arasında, özellikle de öncü burçlarda Koç, Yengeç, Terazi veya Oğlak Burcu'nda yerleşimleriniz varsa sizin için önemli bir dolunay olabilir. Şimdi dolunaya eşlik eden bir Mars retrosu olacak. Dolayısıyla da aslında çok uzun bir zamandır keyifli bir süreçten geçmiyor olabiliriz. Enerjik hissetmiyor olabiliriz. Burada biraz daha böyle geri çekilen, içeriye dönük, duygusal doğayla bağlantılı süreçlerden geçiyor olabiliriz. Yaşanan meseleler bu dolunayla beraber bizi biraz eskiye götürebilir ya da hayal kırıklıkları, kırgınlıklar gündeme gelebilir. Yengeç burcu nedir astrolojide? Aile, yuva, geçmişler, atalarımız bunları temsil ediyor. Özellikle de bu dönemde aile sorunları, çocukluk travmaları, duygusal bağımlılıklar ya da korkularınızın gün yüzüne çıkması söz konusu olabilir. Örneğin bir ilişki aracılığıyla belki geçmiş travmalarınız da tetiklenebilir. Burada çözüm üretmek yerine belki pasif agresif tavırlar sergileyebiliriz. Duygusal olarak kendimizi tükenmiş hissedebiliriz ki olayları abartma eğilimlerimiz de bu dolunayda meydana gelebilir. Şimdi yengeç neydi? Dördüncü evin sahibi kendisi. Evini koruyan bir burçtur arkadaşlar. Dışarıdan gelen en ufak darbeyi saldırı olarak algılayabilen bir burçtur. Özellikle de söz konusu ailesi ise eğer bambaşka bir tarafı ortaya çıkar yengeç burçlarının. Burada konu belki ailemiz olmayabilir ama aile gibi gördüğümüz kişiler olabilir. Yani yakın çekirdeğimize aldığımız, kıskaçlarımızı geçirdiğimiz herkes sürece dahil, bu meseleye dahil diyebilirim. Genel etkilere baktığımda da bu dolunayda milliyetçilik duygusu artabilir. Toplum genelinde eski problemler bizi güvende hissettirmeyebilir. Ki iki bin yirmi beş yılının ilk yarısı zaten çok keyifli geçmeyebilir arkadaşlar. Ülkemiz açısından da zaten kolay bir dönem değil. Öncelikle bunu söyleyelim. Olur da trafikte olur, yürürken olur. Yani kimseyle bu süreçte ağız dalaşına girmemeye gayret gösterin. E, ya da tehdit etme, kabadayılık sergileme gibi böyle garip davranışlara maruz kalabileceğimiz bir dönem olabilir. E, çevrenizde de kendisini kibar gösteren ama, e, o insanların böyle beklenmedik, garip özelliklerini de görebiliriz bu süreçte. Sonra da bize şunu söyleyebilirler: ben senin iyiliğin için çabaladım, sen görmeyince de ben o tepkiyi verdim gibi böyle manipülatif bir tavır görebilirsiniz karşı taraftan. Özellikle de kadın erkek ilişkilerine dikkat çekmek istiyorum.
Ve dolunaya eşlik eden de bir Pollux sabit yıldızı var ki gene bir Mars doğasında kendisi. Burada mücadele var ama zalimlik ve acımasızlık da var. O yüzden hepimizin merhametimizi korumamız gereken, belki de bolca dua etmesi gereken, e, dua etmiyor olur, olabilirsiniz. Onun yerine meditasyon yapabilirsiniz, ihtiyaç sahiplerine yardım edebilirsiniz ve patili dostlarınızı da unutmayın mutlaka. Yani bolca iyilik yapmamız gereken bir süreçten de geçiyoruz. Şimdi burada e, en güzeli aslında harekete geçmektense biraz dinlenmek ve düşünme sürecine yönelmek çok daha sağlıklı olacaktır. Aceleci kararlar almaktan kaçınabiliriz. Daha iyi olur bizim için. Ya da e, şunu da söyleyeyim, yani herkese kötü mü bu dolunay? Tabii ki değil. Özellikle de yirmi ile yirmi beş derece arasında işte balıktır, akrep, boğa, başak burcunda yerleşimleri olanlar için keyifli bir süreç olabilir. Çünkü an haritasında Güneş ile Uranüs arasında üçgen açı var. Daha önce fark etmediğiniz sorunlara çözümler bulabilirsiniz. Beklenmedik fırsatlar yakalayabilirsiniz ya da ilişkilerinize heyecan katmak isteyebilirsiniz. İş hayatınızdan olumlu dönüşler alabilirsiniz. Eğer iş arıyorsanız belki bir iş teklifi alacaksınız. Bu şekilde süreç işleyebilir. Ya da bir para beklentiniz varsa para kazanabilirsiniz. Veya e, Uranüs etkisiyle biraz böyle farklılık yapayım diyerek e, farklı bir yere seyahat de edebilirsiniz. Şimdi bir diğer önem açı, önemli açımız da an haritasında yükselen de Terazi burcu bulunuyor. Terazinin yöneticisi nedir? Venüs'tür. Ancak yücelim yöneticisi de Satürn'dür. Şimdi hem Venüs hem de Satürn kavuşumda olduğu zaman ve haritanın beşinci evinde olduğu zaman biz ne diyoruz? İlişkilerle alakalı daha ciddi ve sorumlu bir sorumluluk duygusu taşıyan başlangıçlar yapabiliriz. Ya da ilişkilerinizde biraz daha derinlik arayabilirsiniz, kalıcılık arayışı ön plana çıkabilir. Partnerinizle birlikte uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. İlişkinizi daha sağlam bir temele oturtmak isteyebilirsiniz. Ya da bir süredir tanıştığınız birisi varsa işte bir iki aydır flört ediyorsunuzdur, artık bunun adı konabilir. Yani daha böyle eğlenceli başlangıçlardan ziyade biraz daha ciddi ve gelecek odaklı olacağız diyebilirim. Dolunay etkisi on ile on sekiz Ocak tarihleri arasında hissedilmeye başlar. on sekiz Ocak'tan sonra biraz daha etkileri yavaşlamaya başlar. Dilerim hepimiz için bu dolunay kolaylıkla geçer. Kendinize çok iyi bakın.